Merhaba, ben Nils ve yakında on dört yaşıma gireceğim. Ve hikayem okul ödevlerini yetiştirme baskısına nasıl dayanamadığımla ilgili. Diskalkuli denilen bir rahatsızlığım var. Yani sayılarla ilgili şeyleri anlamakta zorluk çekiyorum. Durumuma rağmen başarılı olma baskısı uykusuz kalmama neden oluyordu. Çünkü hiçbir zaman yeterince öğrendiğimi hissetmiyordum. Bu beni çok üzüyordu. Çünkü hep babam gibi avukat olmayı hayal etmiştim. Bana mahkemede geçirdiği zamanlara dair hikayeler anlatırdı. Jüri ve hakimin cübbeleriyle davasını anlatırken ona dikkatle baktıkları ve sonucun beklendiği mahkeme salonları. İnsanların adalete kavuşmasını istiyordu. Ben de öyle. Ama avukat olmak için hala matematikte başarılı olmanız gerekiyordu. Bana ise karma karışık kalıplar gibi geliyordu. Bu hiç adil değildi. Sınıfımdakilerin çoğu, özellikle de en iyi arkadaşım Dominik için matematik kolaydı. Bazen çok sinir bozucuydu. Ne yazık ki diskalkuli o kadar iyi bilinmiyor ve bu nedenle her zaman doğru teşhis edilemiyor. Tedavisi ve desteği de zor bulunuyor. Bu yüzden avukatlık hayalimi gerçekten gerçekleştirmek istediğim için bir şekilde bununla başa çıkmanın bir yolunu bulmam gerektiğini biliyordum. Ailem bana derslerim konusunda hiç baskı yapmadığı için şanslıydım. Annem bana mutlu olmanın pek iyilerle dolu karne için uğraşmaktan daha önemli olduğunu hatırlattı. Dışarıda diplomaya bağlı olmayan bir sürü iş olduğunu ve daha sonra fikrimi değiştirebileceğimi söyledi. Babam da her zaman benden avukat olmamı beklemediğini ve sırf o istiyor diye kendimi buna mecbur hissetmemem gerektiğini söylerdi. Ama ben gerçekten insanlara yardım etmek istiyordum ve hukuk okumayı ve çalışmayı seviyordum. Matematikte sorun yaşamamın tek nedeni matematik öğretmenim Bay Meyer'di. Bir gün matematikte sınıf birincisi olan Dominik'ten tahtaya çıkıp bana matematik anlatmasını istemesi gibi aptalca bir fikri vardı. Bu çok utanç vericiydi ve Dominik'in reddedeceğini düşünmüştüm ama tahtaya doğru yürüdü ve bana bir matematik problemini çözmeye çalıştı. Ve tabii ki üzerimdeki baskı arttı. Tek görebildiğim sayıların bir düzen içinde hareket ettiği ve gittikçe yaklaşıp uzaklaştığıydı. Dominik'e durması için işaret etmeye çalıştım ama o matematikte ustaydı ve Bay Meyer'in yöntemi işi daha ilginç hale getirmişti. Sınıftakiler bundan çok hoşlandı ama yanaklarım kızarmıştı ve terlemiştim.
Teşekkürler Bay Meyer ve teşekkürler Dominik. Eve gidip olanları annemle babama anlattığımda hala utanç içindeydim. Onlar da çok kızmışlardı ve Bay Meyer benim diskalkulimle nasıl başa çıkacağını bilmediği için bana bir öğretmen tutmaya karar verdiler. Diğer sınıf arkadaşlarımın disleksi ve başka öğrenme güçlükleri vardı. Ancak uygun rehberliğe ve desteğe sahiplerdi ve asla benim gibi sınıfta aşağılanmadılar. Yanlış bir şey yapmadığını düşünen Dominik mesaj attığında ona cevap bile veremedim. Hatta matematik çalıştırmayı yardım etmeyi bile teklif etti. Ama kabul etmeyecek kadar öfkeliydim. Matematikte doğuştan iyi olduğundan onun için sorun değildi. Okulu düşünmeden edemiyordum. Çünkü yakında bir sınavım vardı ve yeni öğretmenim beklenmedik bir şekilde hastalanmıştı. Sürekli hasta hissediyordum ve endişeden uyuyamıyordum. Neyse ki hafta sonu abim Nick ziyarete geldi. Annemin matematik sınavıma hazırlanmama yardım etmesi için onu çağırdığını öğrendim. Kendimi çok kötü hissettim ve sorunun sadece matematik olmadığını, fizik, sosyal bilgiler ve bilgisayar derslerimde de sorunum olduğunu söyledim. O kadar çok derste hesaplama yapmamız gerekiyor ki. Nick de aynı fikirdeydi. Spor yönetimi bölümünde bile bir sürü matematik olduğunu söyledi. Ve anlamama yardım etmeye çalışmasına rağmen sayılar yine benim için kalıplardan ibaretti ve bana hiçbir anlam ifade etmiyordu. İşe yaramadı. O gittikten sonra kendimi çok stresli hissettim ve iştahımı bile kaybettim. Sınavdan önce hastaydım. Beklenmedik bir şekilde olumlu düşünmeme, sayıların kendilerini göstermesini ve cevabı görmemi beklememe rağmen bu gerçekleşmedi. Etrafıma baktığımda herkes yazmakla meşguldü. Tabii ki ilk bitiren Dominik de dahil. Büyük bir çaba ve karın ağrısıyla sorularla mücadele ettim ve en azından bir kısmını çözmeye çalıştım. Son saniyeye kadar cevaplarımı tekrar tekrar kontrol ettim. Eve döndüğümde annem endişelendi. Çünkü solgun ve halsiz görünüyordum. İşte bu kadar. Gözyaşlarına boğuldum. Bu baskıya daha fazla dayanamadım. Gerçekten denemiştim ama yeterince iyi değildim. Annem bunun yerine diskalkulinin bilindiği ve destek verildiği bir özel okula gitmem için bana yalvardı. Ama ben okulumu değiştirmek istemiyordum. Ama diskalkuli konusunda uzmanlaşmış bir terapiste gitmek istiyordum. Çünkü artık kendi başıma düzelemeyeceğimi hissediyordum. Annem eğer bu da işe yaramazsa en iyisinin beni özel okula göndererek üzerimdeki baskıyı biraz olsun azaltmak olduğu konusunda ısrar etti. Başarmak zorundaydım. Diskalkuli terapisti Lisa hayatımı değiştirdi. Nihayet sorunlarımı ve neler yaşadığımı gerçekten anlayan biri vardı. Diskalkulinin önümüzdeki birkaç yıl içinde daha iyi bilineceğini ve disleksiyle uğraşanlar kadar önlem ve destek sağlanacağını belirtti.
Ayrıca okulumu arayıp Bay Meyer'le konuşacağını ve diskalkuli ile başa çıkmanın kanıtlanmış ve daha hassas yollarını söyledi. En önemlisi de güçlü yönlerime odaklanmamı ve enerjimi her şeyden önce oraya harcamamı söyledi. Diskalkulimle başa çıkmayı öğrenecektim ve bu sayede kendimi çok daha rahat ve daha az baskı altında hissettim. Ve ne olduğunu asla tahmin edemezsiniz. Sıkı çalışmam ve kararlılığımın karşılığını zeka testi sonuçlarımın ortalamanın üzerinde çıkmasıyla aldım. Buna inanamıyordum. Artık bir avukat olabilirdim. Annem çok mutlu oldu ve beni özel okula gönderme fikrini tamamen unuttu. Şükürler olsun. Son birkaç ayda Lisa ile aldığım eğitim bana çok daha fazla güven kazandırdı. Elbette sayılarla ve matematikle ilgili hala büyük sorunlarım var ancak bununla daha iyi başa çıkmayı öğrendim. Hatta bana kaygıma yardımcı olacak bazı harika ipuçları bile verdi ve önerdiği gibi artık güçlü yönlerime odaklanıyorum. Hatta geçenlerde okulumuzda bir münazarayı kazandım. Sınıfım benimle inanılmaz gurur duydu ve biraz utanmış olsam da kendimi iyi hissettim. Diskalkulimden asla kurtulamayacağımı ve bunun birdenbire ortadan kalkmayacağını fark ettim. Zaman zaman beni zorluyor ve hala bazı notlarımdan dolayı hayal kırıklığına uğruyorum. Ancak her seferinde anı yaşamayı ve başarılarımı kutlamaya devam ediyorum. Dominik'e gelince, evet, stresimi ve hayal kırıklıklarımı ondan çıkardım ve bundan gerçekten pişmanım. Elbette özür diledim ve Dominik de bağışlayıcı ve nazik davrandı. Ben hukuk okumak için üniversiteye gittiğimde ve o da öğretmenliğe başladığında görüşmek üzere planlar bile yaptık. Bana kulak verdiğiniz ve diskalkuli hastalığım hakkında her şeyi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eminim birçoğunuz okul stresini ve notların yarattığı baskıyı biliyorsunuzdur. Bazılarınızın da güçlü yönleri vardır. Bu yüzden onlara odaklanmaya çalışın. Okulda stres yaşadığınız herhangi bir konu hakkında bana yaşadıklarınızı anlatın. Çünkü bunları duymak isterim. Hepimizin daha fazla konuşmasının iyi olacağını düşünüyorum. Görüşmek üzere ve mutlu öğrenmeler.